آمين. وفي الآخرة حسنة. آمين. وقنا عذاب النار. آمين. وقنا عذاب السؤال. آمين. وقنا عذاب السؤال. وقنا عذاب القبر.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, Somali'den hepinize selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugün burada yeni sizlerin vesilesi ile yapılan güzel bir hayırdan haber getirdik. Birazdan inşallah su kuyusu projemize bağışlanan Nermin ve Hüseyin Sevim isimli kuyunun açılışını yapacağız. Buradaki kardeşlerimiz yıllar sonra kana kana tertemiz bir kaynaktan su içecekleri için heyecanlılar. Onlara bu umudu veren ise başta Rabbimiz ve kıymetli katkıları ile bu kuyuyu yaptıran bağışçımızdır. Hüseyin Bey bu güzel hayrı eşi Nermin Hanım'a doğum günü hediyesi olarak yaptırdılar. İnşallah mazlumların sevinci ile mutlu olacakları, hayırda yarışacakları nice güzel ve birlikte yılları olsun. Allah bu güzel aile sağlıklı, afiyetli, mutlu ve iman ihlas dolu uzun ömürler nasip etsin. Onları Firdevs cennetlerine alsın. Efendimiz'e komşu eylesin. Bu kardeşlerimiz hayırları ile tüm dünyaya örnek olacak bir amel işlemişler. Binlerce kilometre öteden yardımcı oldukları Müslüman kardeşlerine olan hassasiyetlerini göstermişlerdir. Vakfedilen bu kuyu Somali'nin Karan köyünde yapılmıştır. Bugün itibariyle 300 kardeşimiz artık hayat suyuna kavuşmuş, gerek ibadetleri gerekse yaşamsal ihtiyaçları gerekse hastalıkların şifaları için kana kana su kullanabileceklerdir. Kıymetli bir bilinçle hayra öncülük eden değerli bağışçılarımıza, buradaki mazlumların yüzünde açan gülümsemelere vesile oldukları için tebrik ve teşekkür ediyoruz.